Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Evet, umarım hepiniz iyisinizdir sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, güneş burcu oğlak olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım, burçlarımıza devam edelim. Ne yapıyor bizim sevgili oğlaklar? Evet, şöyle anın haritasına, transitlere bakacak olursak, sevgili oğlaklar uzun zamandır beklediğiniz bir e, mevzular sizin önünüze gelebilir. E, gözünüz aydın artık şey <laughs> hepimizin gözü aydın da yani şöyle güzel enerjiler akışta olacak inşallah. Artık Venüs e, Aslan retrosundan ya da düz seyrinden artık e, şey nedir duran seyrinden düz seyrine geçti. E, daha güzel şeylerin olması niyetiyle. E, güzellikleri diliyorum öncelikle ve uzun zamandır beklediğiniz konular artık bir çözüme varacağı gibi görünüyor. Çünkü eğer e, uzun zamandır beklediğiniz, önceden başvurulmuş konular, yani yurt dışıyla alakalı ya e, ne bileyim burada eğitimle olabilir ya da e, atama gibi ya da farklı ülkelerde çalışmak adına e, pasaport, vize davaları varsa başvuru yaptıysanız oradan güzel geri dönüşler olabilir. Bekletilmişsiniz sanki süreç bir süreç geçmiş ama şimdi o güzel haberleri alabilirsiniz. Diğer yönden yani böyle bir değişim var sizde de. Çok güzel açılar da var yani. Ama çok da sabrettiğinizi söylüyor şey transitler ve hak, hukuk, adalet. Şöyle örneğin bir boşanma gibi bir davanız varsa, mahkemelik bir durum varsa, orada sonuçların onlar da bir sonuçlanacağını ve de e, iş yeriyle, kariyerle, ne bileyim iş ortamıyla, ticaret yaptığınız insanlarla ortak bir ortaklama bir iş yaptığınız bir konuda bir mahkeme olayına e, geçmişse bu durumların da artık netliğe kavuşacağını ve sizin adınıza güzel sonuçlar, haberler getireceğini söylüyor burası. Hani ortaklı işler olabilir, nafakalar gibi davalar, para konularında da bir e, düzelme olacağını söylüyor. Evet, şimdi sevgili <clears throat> Oğlak Burcu arkadaşlarımıza şuradan bir güzel bir e, desteden, destelerimizden bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle kartlarımızla alalım. Sevgili Oğlaklar, sevgili yükselen ve Güneş burcu Oğlak olan arkadaşlarımıza gelsin bu güzel enerjiler, mesajlar. Şuradan iki tane çekesim geldi. Bakalım sizlere ne diyor. Ay kartlarıyla çektim. Burada terazi, yani bir şeyler düzene girecek. Yani bir dengede şaş, ikili ilişkilerde, ortaklıklarda bir şey varsa burada kazanç elde edeceğinizi söylüyor. Beide Seiten gewinnen. Yani bir kazanç elde edeceksiniz. Sizin lehiniz, şey aleyhinize değil de nasıl desem karlı bir iş olabilir. İkili ortaklıklarda ya da E, hak, hukuk, adaleti de gösterir terazi. Burada gerçekten de e, düzene gireceksiniz. Yani güzel sonuçlar alabileceğinizi söylüyor. Tritt aus deiner Wohlzone diyor. Kuzey Ay düğümü belli ki burada e, sonuçlanmasını e, bekleyen e, oğlak arkadaşlarımız, şöyle diyeyim, mahkemeyle alakalı hak, hukuk, adaletle beklediği bir süreden geçtiğini söylüyor. Ama bunların da sizin tarafınızdan olumlu çözümler getireceğini ve sizi değişik yollara, e, değişik yollar, farklı bir yollara gideceğinizi söylüyor. Yani yapmak istediğiniz ne varsa, yapmak istediğiniz ne varsa, ev, aile, yuva ve kariyerle ilgilenebilirsiniz diyor. Burada sanki daha ön planda olacak. Bakalım bu enerji kartlarıyla ne diyor şu anki enerjiniz Oğlak Burcu. Denge meleği, ne dedim ben <laughs> burada? Bir dengeye geliyorsunuz yani artık uzun zamandır beklediğiniz bir e, sorunlar çözülüyor olabilir. Bakın burada e, bekletilmişsiniz yani burada bir sanki olmayacak gibi belki düşüncesine de girmiş olabilirsiniz. Her şey olabilir. Bakalım şu ta, e, nedir? Hmm, astro kartlarımızla da bir destek alalım. Hmm. Acaba dediğimiz bir durumlar da olabilir bakın. Evet. Burada e, sekizinci evi gösteriyor. Yine e, ortaklı paralar, e, banka krediler gibi. Ondan sonra başkalarının parasıyla ortaklı yaptığınız işlerle burada bir sonuç e, güzel gelebilir. Bakın e, o yüzden diyor ki burada bir gitmek istediğiniz bir yol var. Ama e, hakkınızı arayacaksınız. Burada sanki hak, hukuk, adalet var burada. E, mahkemeyle, adaletle işiniz olabilir. Daha çok baskın çıktı orası. Evet, şunu aldık, onu aldık. Şuradan da bir iş kartı çekeyim size. Yol çizeceksiniz kendinize, geleceğiniz için yapmak istediğiniz konularda artık bir yol çizme var burası. Yani yeni yollara, yeni e, işlere de e, benim içimden gelen yani daha böyle yeni işler yapmak istediğiniz bir durumlar var. Bakın yine denge geldi. Hani <laughs> bu kadar olur. Denge ve ılımlı olan zaman. İşbirliği ve sadakat mükemmel zamanlamayı bekle. Beklediğiniz bir konular var belki. Bir ortaklı iş mi yapacaksınız? Kariyerde bir e, değişiklik mi yapmak istiyorsunuz? Şimdi olduğunuz yer sizi memnun etmiyor mu? Diyesim geldi. Burada bir farklılık var. Denge yani e, bir çözüm var. Çözüm gelecek. Yollarınız açılacak diyesim geldi. Bakalım. Evet, daha ne? Tarotla da biraz destek alalım.
Eğer e, ikili ilişkilerde, yani e, evlilikler, eş, partner, sevgili gibi durumlarda, yani burada iyi anlaşmalara da geçeceğinizi söylüyor aynı zamanda. Hani dengeler sağlanacak, alma verme dengesi, daha böyle bir e, ilişkiler sizin için de söz konusu olabilir. Çünkü denge çok var. Hak, hukuk, adalet ve biz beraber birlikte yapmak istediğiniz durumları da anlatıyor olabilir. Bakalım sevgili oğlaklara daha ne gösterecek? Bize şöyle bir bakalım. Sevgili oğlaklar. Evet. Şöyle. Evet. Çok kararlı, kesin kararlısınız. Bakın burada bir e, karar, şöyle diyeyim, beklediğiniz bir e, iş üzerinde çok çalışmalar yapmış olabilirsiniz. Doğru zamanı bekliyor olabilirsiniz. Hani burada e, gerçekten de bazı durumları gün yüzüne çıkacak. Hmm. Bakın burada söylemiştim zaten. Bir e, üçlü bir durum <laughs> varsa bakın <laughs> şimdi burası nedir? Yani eğer böyle beni izleyen e, Oğlak Burcu arkadaşım, iki kişi arasında mı kaldın? Böyle bir durumlar mı var? Yani bir dedim ya, burada bir denge sağlanacak. Dengesiz olan bir durum var. Ee, bazı hilekarlıklarla karşılaşmış olabilirsin. Yahut da biten bir e, durum tekrar e, gün yüzüne çıkabilir. Geçmişten olan bir insan da olabilir diyor. Ama şu an e, sanki böyle e, kime artık daha değer vereceğin, kim benim e, değerimi anlıyor dediğim bir süreçte olabilir. Şuradan birazcık destek alalım bakalım ne diyor burası. Evet, nedir bu? Bitmiş bir durum da e, anlatıyor. Bakın burada hak, hukuk, adalet dedim ya. Burada belki de bir e, sonuçlanma oldu. E, hala bir o süreçtesiniz. Hani illa hani iki kişi arasında kalmak gibi değil de şöyle dediğim, bir e, durumu bitiriyorsunuz ama aynı zamanda yeniliklere de açılıyorsunuz diyebilirim. Çocuklarla bir e, durum olabilir. Daha e, bazılarınızın çocuk e, çocuk sorunları gibi durumlar da aldım. Ortak e, çocuklarınız olabilir. Onlarla daha hala bir diyalogta, onlar sebebiyle hala bir bağın kopmadığını da anlatıyor da olabilir burası. Yani ay bu kartlar nedir bugün? Ay şöyle. Evet ama burada e, nasıl e, yani böyle çok sabretmişsiniz. Evet, çoğu işleri halletmiş olabilirsiniz. Yani güzel şeyler de var burada. Hani hep mi olumsuz diyeceksiniz ama yok, hayır öyle değil. Yani artık e, Oğlak Burcu ne istediğini biliyor. Yoluna devam ediyor. Azimle işlerini halledip artık burada e, gönül işlerinde de bir e, mutluluk e, bekliyor diyebilirim. Şurada bir kılıç e, kralıyla bir ölüm kartına bir kart çekeyim bakalım. Burası ne diyor? Şöyle bir bakalım.
Evet, e, burada <laughs> sizi engelleyen durum, yani bir, bir yerden kurtulmak, bir kişiden kurtulmak, boşanmak gibi de alabilirsiniz burayı. Şöyle yapayım, görülüyor mu acaba? Hı, biraz güneşin orada durmuyorum da. Hı. Burada bir şey var, hani engel olan durumları çözmek, burada bitirmek, tamamen bir konuyu kapatmak da olabilir. Kişiyi de olabilir ya da bir durumu da olabilir diyor. Evet, bakalım burası ne diyor? Çocuklarla ilgili bir bakalım. Burada para meselesi olabilir. Ee, oraya bir şey yapayım. Evet. Burada bakın, burada anne. Bazılarınız anne olabilir. Çocukların annesi, şey anne nedir? Bakım gibi. Şöyle diyeyim size. Çocuklar sizin konunuz olabilir şu sıralar. Bu nedir bu? Çocuklarla bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Dedim ya, bir nafakayla e, durumla. Bakın yine adalet çıktı. E, bazılarınız da sevgili e, oğlaklar sanki böyle bir boşanma e, gibi ya da e, nafakayla bir e, mahkemelik ya da e, hakkınızı arama gibi bir durumlar var. Çok denge kartı çıktı, çok adaletle ilgili e, durumlar çıktı sizde. Hak, hukuk, adalet e, işleriyle ilgileniyor olabilirsiniz. Çocuklar çok fazla çıktı. Hani hem boşanma hem bir e, burada hakkınızı arama gibi bir durum. Evet, aynı zamanda e, sevgili oğlaklar aşk da var burada. Yeni e, yeniliklere açılmalar, yani yeni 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 yollara, yeni kişiler hayatınıza gelebilir. Ondan sonra tanışmalar olabilir, görüşmeler, kutlamalara katılabilirsiniz diyor. Aynı zamanda onu da anla, e, anlatıyor burası. Peki şuradan e, şu desteği hangisiydi ya? Hangi, ne koyduk mu yerleri bilemiyorum ya. Neresi bura? Hepsini karıştırmış mıyım acaba diyesim geldi. Heh, şu kartlarla da bir destek alayım bakalım. Sevgili oğlakların aşk hayatında neler <laughs> oluyor? Hani be- belli yeni kişilerle de böyle bir düzen oturtmak var. Yani bu e, ay içerisinde sanki hak, hukuk, adalet işleriyle, ondan sonra iş, kariyer e, durumlarıyla burada uğraşıyor olabilirsiniz. Büyük başarı diyor. Bakın burada kariyer iş dedim ya, sizin için gerçekten iş konusu çok önem taşıyacak belki de bu aylar güzel haberler, geri dönüşler olabilir. Evet.
Huzura, e, huzura ermek için artık burada bir şeyleri affetmek, e, geçmişten e, gelen özürler olabilir. Bakın burada demiştim, belki de bir birileri size hata yapmış olabilir. Ama burada ruh, ruh ikizi diyor. Siz e, yani yalnız kalmıyorsunuz. Yalnız kalmıyorsunuz. Eğer burada birileri size hata yapmışsa, burada bu iş e, nasıl hilekarlık gibi e, durumlar var burada. Neyse, buraları e, sizi kısıtlayan durumlardan, insanlardan bilhassa buradan ferah çıkacağınızı söyleyebilirim. Büyük başarı iş konusunda olabilir diyor. Aynı zamanda bakalım şuradan şu kartlarımızı da alayım. Yolculuklar var. Gerçekte kim olduğunu anla diyor. Kendini keşfet. Yani güzel bir yolculuğa da çıkabilirsiniz. Gerçekten anlaşacağınız insanlar karşınıza çıkabilir. Ee, kışa kadar sanki böyle bir e, huzur var. E, böyle hmm, e, huzur, bu, bu işleri halletmiş olacaksınız. Yani bazı durumları e, evet, dur şuraya bakalım. Kartla da bir destek alayım. Üç tane de buradan. Evet. Hafifle diyor. Hafifle. Evet, burada bazı şeyleri bitiriyorsunuz. Ee, geçmişe bırakıyorsunuz ve yeni hayat amacınız demiştim size burada da. Demek istiyor ki kazanç sizden yana. Her e, türlü işten kazançlı çıkacaksınız. Size hilekarlık yapan kişileri artık arkada bırakıyorsunuz. Bazı durumları bitiriyorsunuz. Bakın burada bitişler var. Bitişler var. İkili ilişkilerde de olabilir. Ama lakin şey iş kariyer anlamında e, farklı iş, yeni iş e, olabilir. Burada hak, hukuk, adalet işleri var. Mahkeme, avukatlık işleri var. Bunlar güzel sonuçlanabilir. Denge kartı üç defa çıktı çünkü. Adalet, bakın burada da adalet var. Adaletin kılıcı keskindir ve bu netliğe kavuşturacak bu ay inşallah. Güzel haberleri alabilirsiniz. Ve de burada bir hafiflik var. Ee, hani hafifleyeceğiniz durumlar. Hani çok şükür bunları da hallettim, halledebildim, sonuçlandı diyebileceğiniz durumlar olacak. Nefes alacaksınız ve burada büyük başarılar sizi bekliyor. İş dünyasında, kariyer dünyasında olabilir. Bazı insanları affedip geçmişte bırakabilirsiniz. Yeni yolculuklara çıkabilirsiniz. Hani kendini keşfetmek, artık ben ne istiyorum, ben ne yöne gitmek istiyorum, ne yapmak istiyorum bu hayatta dediğiniz bu yolculuğa adım atabilirsiniz diyor.
Sevgili oğlaklar. Ve burada bazılarınız da ruh ikizini ya da anlaşabileceğiniz bir kişi çıkabilir karşınıza. Artık eril dişil hiç fark etmez kime, kim beni izliyorsa ona gelsin. Burada kışa kadar sanki bir şeylerinizin çözüme ulaşacağını aynı zamanda söylüyor burası. Hani biraz karışık gibi e, olsa bile yani e, bir düzen var. Çok işler var ama e, bir şey de var yani böyle belirsizlikler artık gün yüzüne çıkıyor. Belirsizlikler, e, beklediğiniz sonuçlar, haberler burada bunlar ortaya çıkıyor. Yani hiçbir şey e, şeyde kalmayacak, arafta kalmayacak, askıda kalmayacak. Adaletle daha çok e, işinizin olduğunu söylüyor. Bakın burası da Kuzey Ay düğümünü gösteriyor. Burada diyor ki yapmak istediğin, gitmek istediğin yollara artık adımını at. Konfor alanından çıkman gerektiğini söylüyor. Belki sizi kısıtlayan durumlar olduysa hayatınızda o da bir sebep olmuştur böyle yani birazcık daha eylemsizlik ya da yapamama, birazcık böyle depresif halde <laughs> bile o kaldıysanız oradan çıkıyorsunuz yani. Çok şükür diyelim. Güzel şeyler olacak. Güzel haberler var burada. Yenilikler var. Para konusunda, aşk konusunda güzel durumları söylüyor. Sevgili Oğlak için şuradan melek kartlarından çekeyim bakalım. Denge kartı sizin için çok çok fazla önem e, gösterdi burada. Hak, hukuk, adalet yerini bulacak bir dengeye gelebileceksiniz diyor. Bakalım şu melek kartlarımız size ne diyor? En iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme diyor. Yani sen amaçlarına, gitmek istediğin yola ulaşacaksın. Ya her ne yapmak istiyorsan. Aile, iş, çocuk, çoluk, kariyer, burada başarılar sizi bekliyor. Kafan karışık ve karar ve veremiyorsun çünkü yeterli bilgi sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman görüşme başvur. Yani bakın yine burada ikili ilişkilerde yani böyle e, birileri karşınıza çıkacak olursa burada çok e, kafanızı karıştıracak mevzular da olabilir yani. İki kişi de olabilir, yani bir kişi de olabilir ama burada kafanız karışmasın diyor. E, burada bir yine aynısını söyleyeceğim. Burada e, danışmanlık alabilirsiniz. sekizinci ev onu da söylüyor. Hani danışmanlık alabilirsiniz. Ne bileyim bir avukattan danışabilirsiniz. Ya da astrolojik e, danışmanlık alabilirsiniz.
Gibi durumlar, tavsiyelerde e, bulunan insanlar olacak, size yardım edecek insanlar burada e, bulabilirsiniz diyor. Karar vermeden önce e, eğer bu ikili ilişkideyse burada demek istiyor, sen en iyisini hak ediyorsun ve orada senin için nedir iyi olan bunu zamana bırakıp keşfedip ondan sonra bir karar alabilirsiniz. Kararlar çok var burada. Hani adalet de olsa bir e, karar, karar verme, karar alma gibi hak, hukuk, adalet kararı da olabilir. Evet. Ah, şuradan bir iki de kart alayım bakayım. Ya şu aşk kartlarından almadık. Neyse. Şuradan bir üç karar, kart alayım. Öyle geldi içimden. Dağıtıyor. Bütün zorlukları aşıyorsun. Engeller kalkıyor. Hayatından bazı <laughs> insanları ya da kötülükleri temizleyip atıyorsun. Ve pusula. Bakın burası da dedi kuzey, kuzey ay düğümü onu söyler. Yani senin yapmak istediğin, hedef belirlediğin yöne diyor artık karar vereceksin. Gitmek istediğin yol, e, istenilen yön doğru harekete geçmek, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz. Yani e, dediğim gibi bir danışman, e, yani birinden rehberlik alabilirsiniz diyebilirim. Eğer burada kafanız çok karışıyorsa. Böyle bir durumu da aldım. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili oğlaklar, bu ayda böyle bir açılım oldu. Yani daha çok adaletle ilgili konular var. Zorluğun içerisinden ferahata çıkmak var. Güzel haberlerin de geleceğini de aynı zamanda söylüyor. Hani bir yere imza atmak gibi bir durum varsa orada imzaya atmadan da bir e, araştırıp hani danışma, e, bir avukata danışmak ya da bir e, ne bileyim rehberlik yapan kişiye e, danışırsanız burada daha iyi olur diyebilirim sizde. Yani burada e, kazanç sizde, başarı sizde. Yani her iki durumda da orta yolu bulabileceksiniz. E, işlerinizin çözüldüğünü görebileceksiniz diyebilirim. Sevgili oğlaklar, evet benden bu kadar bugünlük. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.